Aramızda bir yayın var çocuk.
Ben ne zaman oynayacağım?
Önce öğreneceksin.
Sabahtan beri izliyorum ama. Öğrendim.
Öğrendin de bu çocuk niye yeniliyor?
Gel sen ortak ol bana.
Çocuk muyum ben Kenan?
Hayır, değilsin.
Hı? Ha. Ama kadınım. Değil mi?
Evet öylesin.
Kadınım diye mi oynamıyorsun?
Yok canım. Olur mu öyle şey?
Bir kadın seni yenerse altından kalkamazsın çünkü, değil mi? Ayıp kadına yenilmek.
Yo öyle değil de. Yenemezsin ki.
Oyna. Ya ben biliyorum, oynayabilirim.
Hayırdır abi?
Gelmişler Ramiz. Kanlıların öğrenmiş yerini.
Ben gidip hazırlanayım abi.
Hazırlanacak vakit yok Ramiz. Buradalar.
Şimdi buradalar.
Girmek üzereler.
Abi ben bunlar. Ben...
Bir şey oluyor orada. Kötü bir şey oluyor.
Burada olmaz. Sen çık arkadan. Ben durdururum onları.
Abi.
Çık diyorum Ramiz. İkiletme beni. Ya ben neciyim burada? Ha? Hadi. Ben bulurum seni.
Abi.
Geldik.
Ramiz ne yapmış şimdi bu adamlara? Sormayayım mı hiç? Bilsem gitmez miyim şimdi yanına?
O kadar da değil canım. Biz varız burada. Ben ayarladım zaten burayı.
Öyle mi?
Tabii canım. Kafayı çalıştırmak gereken, iş bitirmek gereken işler. Bunları bana bırakır Ramiz abi.
Hmm. Peki o hangi işlere bakıyor?
Ramiz abi mi?
Hı.
O böyle daha... Abi dur! Abi dur! Abi dur! Dur! Dur abi benim dur! Ramiz abi de bu işlere bakıyor işte.
Bastı beni çocuk. Çıkacağım ben.
Adamlar gidene kadar çıkmasın dedi Hayratlı. Sahi abi, nasıl buldular seni?
Saklanmadım ki çocuk. Duyan gelmiş işte.
Polis de bunların geldiğini gördü, haber verdi bize, öyle mi? Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
İyi de abi, polis daha dün kovuyordu seni. Niye yardım ediyor şimdi?
Bana değil Hayratlı'ya diyor. Ver bana. Böyle ince ince.
Ben bir araştırma yaptım gelmeden. Bu senin kanlılar. Dönüş biletlerini de almışlar trenden inince.
Ee,
Araştırdım biraz. Gar çalışanları falan. Ne zaman döneceklerini biliyorlar yani adamlar Ramiz abi. Ne kadar kalacaklarını da. Talimat alır gibi yani. Sanki her şey önceden planlanmış gibi.
olmaz öyle şey.
Ne olmaz?
Memleketten geldikleri saate baktım. Bizim mekana gelmeden hemen önce.
Ne demek yani?
Şu demek. Doğrudan bize gelmişler demek. Ramiz'in içeride olacağından eminler demek. Hazırlıksız olacağından da. Yani bu adamlar fazla biliyorlar demek.
O da...
İçeride hain var demek.
Yok böyle bir şey.
Abi görmüyor musun? Planlı hepsi. Biri haber uçurmuş, bunlar da atlamış gelmiş. Hain var işte. Ramiz abi.
Kızı çıkar.
Ne?
Kenan kızı çıkar.
Yine aynı şeyi yapıyorsun Ramiz. Şimdi niye ben evden çıkıyorum?
Sen değil, ikiniz de.
Niye bana kızdın diye mi?
Bak oradaki araba siz geldiğinizden beri burada. Şimdi sen kızı panikletmeden çıkart. Ben sizi buradan koruyacağım.
Sen ne olacaksın?
Benim kanım çocuk. Dökülecekse benim kanım dökülecek.
Ramiz abi.
Kenan hadi. Uzatma.